4. sınıf matematik ders kitabı sayfa 88. Buradaki çarpma işlemlerini kısa yoldan yapalım arkadaşlar. 32 çarpı 40. Burada 32'yi 4 ile çarpıp yanına 0 ekleyebiliriz. 4 kere 2 8, 3 kere 4 12, 128 0 ekle arkadaşlar 1280. 50 çarpı 20, 5 ile 2'yi çarpı 10. Her ikisindeki sıfırları ekle. Cevabımız 1000. 66 çarpı 70. 66 ile 7 çarparım. 6 kere 7 42. Elde var 4. 6 kere 7 42. 4 elde 46. 0 ekledik 4620. 112 çarpı 30. 3 ile çarpalım. 2 kere 3 6. 3 kere 1 3. 3 kere 1 3. Cevabımız 3360. 306 çarpı 50. 50 ile çarpma için arkadaşlar bu sayıyı 2'ye bölüp 100 ile çarpabiliriz. 306'yı 2'ye böldük. 306'nın yarısı arkadaşlar 153. 100 ile çarptık. 2 tane 0 ekledik. 15.300. 200 çarpı 14. 14 ile 2'yi çarptık. 28 arkadaşlar. Sıfırlar ekledik. 2800. 38 çarpı 400. 4 ile çarpıp sıfırlar ekleyelim. Evet, burada arkadaşlar 38 ile direkt 4'ü çarparak bulup yanına 2 tane 0 ekleyip 3, 4 kere 8 32. Elde var 3, 3 kere 4 12, 3 de elde 15. Sıfırları ekleyelim. 15.200. 600 çarpı 77. Aynı mantık arkadaşlar. Şöyle 77 hatta yukarıya alıp da çarpabilirsiniz. 6 kere 7 42. Elde var 4, 6 kere 7 42. 46. Şöyle tekrar yazalım. Şöyle 2 tane 0 ekledik arkadaşlar. 46.200. 82 çarpı 500. Burada sıfırları atalım arkadaşlar. 5 ile çarpma işlemi düşünüp tekrar sıfırları ekleyelim. Bir sayıyı 5 ile çarpma için 2'ye bölüp 10 ile çarpalım. 82'nin yarısı 41. 10 ile çarpalım. 0 ekledik. Daha sonra yukarıdaki 500'ü sıfırlarını ekliyorum. Cevabımız 41.000. 84 çarpı 384'ü 3'te direkt akıldan da çarpabilirsiniz. 3 kere 4 12. Elde var 1. 3 kere 8 24 25. 2 tane 0 ekledik. 25.200.
3000 çarpı 2. 3 ile 2'yi çarptık. 6. 3 tane 0 var. Aynen ekliyorum. Cevabım 6000. 5000 çarpı 4. 5 kere 4 20. 3 tane 0 ekle 20.000. 8 çarpı 9 72. 3 tane 0 ekle 72.000. 3 kere 4 12. 3 tane 0 ekle 12.000. 6 kere 7 42. 3 tane 0 ekledim 42.000. İkinci soru. 6 ayda 600 TL ödeyen bir ailenin yıllık kira giderinin kaç lira olduğunu kısa yoldan çarparak bulunur. Yani bana arkadaşlar 12 çarpı 600 yapmamızı istiyor arkadaşlar. 12 ile 6 çarptık arkadaşlar. 72, 2 tane 0 ekledik 7200. Üçüncü soru. Tabloda verilen işlemler ile sonuçları örnekteki gibi eşleşen kutuları aynı renge boyayınız. İşlemler için boş bırakılan alanı kullanabilirsiniz. 32 çarpı 5'i yapmış arkadaşlar. 64 çarpı 50. Bunu yapmak için arkadaşlar ben 64 ile 5'i çarpıyorum. Yanına 0 ekliyorum. 4 kere 5 20. Elde var 2. 6 kere 5 30. 2 de elde 32. 0 ekledik arkadaşlar. 3200 nerede? Cevabımız burada. 25 çarpı 24. Bir sayıyı 25 ile çarpmak arkadaşlar sayıyı 4'e bölüp 100 ile çarpmak demek. 24'ü 4'e böldük 6. 100 ile çarptık. 2 tane 0 ekledik. 600. 600 nerede var? Burada. 8 çarpı 5 cevabımız direkt 40. 14 çarpı 50. 50 ile çarpmak için arkadaşlar ister direkt çarpabilirsiniz ya da kısa yoldan çarpma işlemi yaparken de 2'ye bölüp 100 ile çarpabiliriz. 14'ü 2'ye böldük 7. 100 ile çarptık. 2 tane 0 ekledik. 700 arkadaşlar cevabımız en yukarıda. 50 çarpı 25. Bir sayıyı 25 ile çarparken sayıyı 4'e bölüp 100 ile çarpabiliriz. Evet, burada bu sayı 4'e tam bölünebilmediği için arkadaşlar bunu tam tersi önce çarpma yapıp daha sonra bölme yapabiliriz. 50'yi 100 ile çarptık arkadaşlar. 2 tane 0 ekledik. 5000. 5000 sayısını 4'e bölebilirim arkadaşlar ben. 5000 4'e böldüm. Yarısı 2500. 2500 yarısı da 1250. 5. soru 22 çarpı 5. 5 ile çarpma için 2'ye böldüm. 11, 0 ekledim. 110. 26 çarpı 50. 50'ye çarparken 26'yı 2'ye böldüm. 13. 100 ile çarpıyorum. 2 tane 0 ekledim. 1300. 25 çarpı 36. 25 ile çarparken sayıyı 4'e böldüm. 9. 100 ile çarptım. 2 tane 0 ekledim. Cevabım 900. Sayfa 90. Aşağıdaki çarpma işlemleri zihinden yapalım. Sonuçlarını işlemlerin yanına yazalım. 23 çarpı 10. Bir sayı 10 ile çarparken yanına diğer sayının yanına 0 koyuyoruz.
100 çarpı 78. Burada da 78'i 100 ile çarparken 78 aynen yazdım. 100'ün 2 sıfırını ekledim. 60 çarpı 10. 6 ile 1'i çarptım. 6. Her iki sayıdaki 0 ekledim. 600 ya da 60 aynen yaz. 10'un sıfırını ekle. Aynı şey arkadaşlar. 21 çarpı 10. 21 yaz. 0 ekle. 64'ü yaz. 100'ün 2 tane sıfırını ekle. 34'ü yaz. 100'ün 2 tane sıfırını ekle. 3400. 8'i yaz. 100'ün sıfırlarını ekle. 27'yi yaz. 100'ün sıfırlarını ekle. 93'ü yazdık. 100'ün sıfırlarını ekledik. Geçtik alt tarafında yine aynı mantıkla devam ediyoruz. 45 çarpı 450 çarpı 10. 450'yi yazdım. 10'un sıfırını ekledim. 234'ü yazdım. 1000'in 3 tane sıfırını ekliyorum. 12'yi yazdım. 100'ün 2 sıfırını ekle. 530'u yaz. 100'ün 2 sıfırını ekle. 72'yi yaz. 1000'in 3 sıfırını ekle. 6'yı yaz. 10'un sıfırını ekle. 90'ı yaz. 1000'in 3 sıfırını ekle. 49'u yaz. 100'ün 2 sıfırını ekle. 534'ü yaz. 100'ün 2 sıfırını ekle. Sayfa 91 ikinci soru. Bir otelde tanesi 89 TL olan lambalardan alınacaktır. Bir otel alınacakmış arkadaşlar. Otele 1000 tane lamba gerektiğine göre aydınlatma için kaç lira ödenmelidir? 89 çarpı 1000 arkadaşlar. 89'u yaz. 1000'in 3 sıfırını ekle. 89.000 liralık harcama gerekiyor. Üçüncü soru. Bir hastane içinde 1000 tane galoş bulunan paketlerden 32 tane alınacakmış arkadaşlar. 32 çarpı 1000, 32 yaz. 1000'in 3 sıfırını ekle. 32.000 tane galoş. Dördüncü soru. Verilen işlemleri yapıp eşleştirelim. 950 çarpı 100. 950'nin yanına 2 tane 0 ekle. 95.000. 10 çarpı 163. 163'ün yanına 1 0 ekle. 1630. 5 çarpı 1000. 5'in yanına 3 tane 0 ekle. 5000. 368 çarpı 100. 368'in yanına 2 0 ekle. 36.800. 1000 çarpı 21. 21'in yanına 3 tane 0 ekle. 21.000. 72 çarpı 1000. 72'nin yanına 3 tane 0 ekledik. 72.000. 600 çarpı 1000. 600'ün yanına 3 tane 0 ekledik. 600.000. 504 çarpı 100. 504'ün yanına 2 tane 0 ekledik. 50.400. 73 çarpı 10. 1 0 ekle 730. 1000 çarpı 812. 812'nin yanına 3 tane 0 ekle 812.000. 10 çarpı 902. 902'nin yanına 10 0 ekle 9020. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.